Nil iyi misin? İyi misin? Ha?
İyi. Ay Denisa gelmeden. Denisa gelmeden aşkım.
Ha?
Ya ama artık mükeceğim yani, yeter yani ya.
Tamam iyi misin? Tamam tamam şaka yapıyorum. Onun tarzı o.
Ne oluyor ya?
Tamam tarzı o. Tar Nil bir dakika tamam Nil.
Yeter abi yani.
Nil dur tamam tarzı o tarzı. Tamam tarzı o.
Gelmesin bir daha ya.
Aşkım.
Tamam Nil.
Ama oynuyor, ben ne yapayım?
Tamam hadi top bizde, faul var burada. Mert ver. Baraj kurun. Heves baraj. Heves baraj kur.
Arif!
Heves yerine gel. Öyle değil böyle. Evet. Hocam baraj doğru mu? Bir dakika. Hocam barajı nasıl kuracak? Gösterir misin?
Top bizdeydi. Hocam baraj.
Hayır faul var. Hocam.
Beyefendi top bizdeydi.
Öyle evet evet.
Bir baraj kurması çünkü o, onda var abi.
Öyle aynen.
Onda var. Onda olduğu için o da barajı öyle yapması lazım.
Bir el yukarıda bir el aşağıda olsun o zaman.
Hocam gösterebilir miyiz
Heh.
Hocam Mert göster.
mesafeyi?
Ha baraj ha böyle kuruyorlar.
O nasıl baraj o Kama Sutra? Öyle baraj mı olur? Bu Kama Sutra bu Kama Sutra. Onda var onda var. Kama Sutra bu. Ya bu baraj mı? Bu nasıl baraj ya?
Çok iyi. Şöyle yan yana gelip bu şekilde duruyoruz abi.
Ya böyle baraj mı olur abi? Hayır Heves. Bak şimdi. Heves ve Arif geçer misiniz?
Ay benim arsam çok büyük.
Arif ve Heves olanlar geçsin lütfen. Evet düzgün barajımızı yapabilir miyiz bu şekil? Bu şekilde yapabilir miyiz? Evet. Arif lütfen düzgün yapalım.
Arif böyle.
Arif'cim öyle evet ha. Tamam. Yani herkes hakkını versin ya. Buyurun hocam. Evet.
Bir el yukarıda bir el aşağıda olması lazım hevesin varsa.
İki kişi. İki kişi. Devam. Hadi. İki kişi açılın. Biraz geri gidiyor sayalım bir. Hocam bir dokuz on beş sayar mısın?
Ya saymaya gerek yok. dokuz on beş zaten.
Bir sayın ne olur. Bir say hocam. Dur sayıyor hocam. dokuz on beş. dokuz on beşe bak, nasıl dokuz on beş ya. Çok uzak. Tamam mı?
Hadi hadi hadi.
Takoz içeri gir. Hazır mıyız?
Gol! Gol! Oğlum golü atan sevinmiyor, bunlar sevinmiyor.
Ya amına koyayım golü atan benim amına koyduklarım. Ya şuraya bak şuraya ya. Ya golü atan benim golü atan. Ya karıyı bırakın karıyı. Oğlum golü atan benim amına koyayım ya.
Gol! Gol! Denisa gitti on beş kişi. Söyleyeyim ben.
Ya hayvan Mert. Golü atan benim ya. Niye Denisa'ya koşuluyor?
Gol! Aşkım gol attı.
Santra. Gol lan. Hocam gol atıyorum ona koşuyorlar ya.
Bana koşmaları lazımken
Hocam ya.
sen bana koşacaktın aslında. Yanlış oldu neyse. Hadi.
Ne? Artık bir gol atan kollarımın arasına gelmenizi istiyorum. Yeter ama ya. Adam benim cimcif yaptı birbirine ya. Bu kadar olmaz hocam ya.
Konuşuyordun maçtan önce, ne oldu?
Daha bir kere kollarımın arasına alamadım ya.
Maçtan önce konuşuyordun.
Arif.
Ne oldu Mehmet Resul?
Götürün çatkalımı. Siktir git lan. Yavşak.
Ne oldu?
Git oyuna bak.
Başlıyoruz.
Abazaymış. Arif. Aşkım. Arif hadi.
Devam, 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 devam.
Nil. Hadi bebeğim.
Hadi başlayın hadi.
Bir metre yanında dur. Kolun altına girme.
Gol! Aa hocam!
Faul yapıyorsunuz ya. Ne yapıyorsunuz?
Hakem. Hocam ne var burada ya?
Aa!
Penaltı!
Penaltı verdi. Penaltı, penaltı.
Ya hocam topa müdahale ya. Ya topa müdahale ya.
Ne penaltısı hocam?
Kur'an çarpsın.
Sen ne penaltısı oldu?
Ya topa müdahale ettim. Ne faul ya? Hocam tutuldu mu hocam? Aa, silikonu patladı resmen.